Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, güzel içeriklerimizden olan e, şey yapacağız arkadaşlar. Pazardaki bütün araçları alacağım diyecektim de paramız yokmuş. Şaka yaptım. Serimiz bu değil arkadaşlar. E, ya da arkadaşlar, evet, pazardaki bütün araçları alacağız arkadaşlar. E, ben videoyu durdurup bir hesabıma giriş yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım. <coughs> Şöyle bir rol aracım var. bir milyon dört yüz seksen altı bin lira paramız var. Şimdi arkadaşlar çevrim içi oyuna girelim ama arkadaşlar bir milyon dört yüz seksen bin liram olduğu için <coughs> parama aşacak bir araba almayacağım. Yani tam parama uygun bir araba alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım paramı aşmaz arabalar. Çok dolandırıcılar var arkadaşlar. Video kısa olabilir arkadaşlar. Şarjım bayağı az. Ee, kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada shorts olarak artık car parking paylaşmayacağım arkadaşlar. Ger- gerçek arabalar paylaşacağım ama böyle video olarak böyle car parking paylaşabilirim. Ya arkadaşlar, ben oyunları fazla sevmiyorum. Siz severseniz yorum yapıp like atarsanız sizin için gönderirim arkadaşlar. Üf, abi bu çok sürtüyor. Neyse. Evet arkadaşlar, hazırsanız girelim pazara. Şöyle sürttük. Hadi giriyoruz. Ya sürtme ya. Bir bakalım ne var arkada. Bakalım ne var. İyi. Oha, on milyon istiyor arkadaşlar. Param yetmiyor. Bakın şu mafya babası aracını alacaktım ama satıştan çıktı. Ee, birazcık bekleyelim arkadaşlar. Aha, bakalım satışa çıktı arkadaşlar. elli bin lira, iyi. Evet, ilk aracımızı aldık arkadaşlar. Tamam, bunu aldık. Şimdi serverları bir gezelim bakalım. Ee, başka araba var mı? Yani satan var mı? Şu Tofaş satılmıyor diye biliyordum ama satabilinler var. Arkadaşlar neyse bakalım. Belki bir araba alırız arkadaşlar. Birazcık şöyle bakayım. Hiç mi araba yok ya? Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu serverda da kazık veriyorlar. Başka bir server'a geçelim. Ben başka bir server'a geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, serverımıza girdik. Bu da az önceki serverda aldığımız araç. Hiç sevmedim bunu. Ama neyse. Pazara gidelim ve aşırı yavaş abi bu ya.
Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Ben güncellemeyi şey arkadaşlar şu anda güncelleniyor benim oyunum. Ben de güncellenmeden önce şöyle bir video atayım dedim. Neyse gidelim. Aracımızı alalım arkadaşlar. Bu arada ben telefondan oynuyorum yani Car Parking'i. İsterseniz P C'den de oynayabilirim. P C'm var Allah şükür. Of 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 abi bu çok kötü bir araba ya. Bir şöyle çekelim. Bakalım ne varmış arkadaşlar. Abi beş yüz bin liraya bunu mu alacağım? Tamam beş yüze şunu alalım. Abi abi altı yüze de şunu alalım. Kaç lira kaldı? dokuz yüz. Şu an bütçemi aşan bir araç yoksa alalım. Abi ya şunu satsa şunu alırım abi. Şunu satsın beş yüze altı yüze alırım vallahi abi. Üf. Murat. Murat'ın arabasını alalım. Arkadaşlar bir sürü para harcadım sizin için. Lütfen abone olup like atın ya. Araba yok arkadaşlar. Neyse ana menümüze gidelim. Evet arkadaşlar ana menümüze geldik. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kötü de olsa şöyle iki tane araba alabildik yani arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani sizin için emek veriyorum. Abone olmazsanız da sizi canınız sağ olsun yani. Ama abone olursanız sevinirim yani. Bir insanı mutlu edersiniz. Neyse arkadaşlar, abone olup like atırsınız. Çok sevinirim. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.